Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün dünyayı yok etme oyunu oynayacağız. Şimdi başlayalım. Bir tane gezegen seçelim. Bak böyle değişik bir gezegen var, yeşil. Bunu yok edeceğiz de dur. Evet. Şimdi yok etmeye başlayalım. Öncelikle bakalım mavi ışın yolla. Bak canı hala 100. Biraz daha. Canım 99'a indi neyse. Aa, buraya şey çizeyim mi lan? Bak, bakın arkadaşlar. Benim ismimin harfini çizdim. Aa, dur, ismimi çizebilir miyim acaba? I. Aa, çizdim lan. Oha. Bakın çizdim. Emir. Çok güzel oldu lan. Neyse bol lan. Şimdi öncelikle ne yapak bu gezegenciye? Yapışkan bomba. Biraz daha atayım. Çok olsun atacağım. Patlatacağım. Biraz füze yollayayım. Şimdi dev füzeler patlattım. Uy! Canı 94'e indi ama hala bir şey yok. Hadi füzeler yaparsınız. Yok abi, yapamıyor bir şeyler. Şimdi ay şey gezegen fırlatak. Uy! Biraz daha gezegen, hadi al bunu da. Uy, patladı. Baba baba şu bak burada yanma ısıları iniyor. Diğer tarafta çıktı. Oha. Biraz meteor. Bak ay. Aa, ayağa meteor atabiliyorum. Allah bunu. Of. Bak öl öl. Öl. Bak. Bu ışık seni bitirecek dostum. Uy, delik açtı. Ama öyle bir şey olmadı. Al bu kırmızı ışını da.
Bak bu işi de anında bitiririz. Bak bunun ismi ölüm ışını ve seni patlatıyor böyle gezegencik. Lan! Oğlum şeyler geliyor. Neyse arkadaşlar şimdi yok ettik gezegeni. Şimdi. Evet, mükemmel. Şimdi şeyi yok ettik, güneşi. Güneşi yok etmiştik ama yine yok edek. Bak. Güneşe Oha! Güneşin büyük bak. Güneşin büyüklüğüne bak. Bak. Sıkıyorum bir tane. Güneşin yanında UFO'nun küçüklüğüne bak. Hayvan gibi büyük. Ama gitti. Biz ona hasar verirsek azalıyor. Küçülüyor yani. Yolla. La yolla. Ya niye böyle? Şimdi mi fırlatıyorum? Uzaktan fırlat diyorum. Oğlum bu gerizekalı he. Bak fırlatmıyor, basıyorum. Fırlat işte. Fırlatmıyor. Fırlat. Mal oyun yapımcısı. Yaklaşınca fırlatıyor. Ben uzaklaşınca istiyorum. Baksana doldu her şeyle. Yollayın. Öldürün bu malı. Hala bir şey olmadı. Şey yapak. Gezegen.
Bak. Ay yıldırım ya bak. Yıldırım saldır. Yıldırım saldırıyor da. Şimdi uzay kaplanları saldırın. Ve uzay ve uzay adamı. Uzay adamına bak, geldi değil. Vur. Uzay adamı. Vur. Bildiğin biraz uzay yarasaları gidiyorlar. Gidin oğlum. Öldürün bunu. Yok edin. Ben de azıcık kırmızı ışın yollayayım bunlara. Mor ışın. Kırmızı ışın. Biraz lazer. Aa! 42 canı kalmış. Öl, yok ol lan. Ah. Abi yok olmuyor. Ay 29'a indi canı. Bak güneş, bak güneş çok büyüktü. Güneş çok büyüktü. Artık küçücük bir şey. Hatta dur. Arkadaşlar güneşi dünyadan daha küçük yapayım mı? Dünyadan daha küçük olacak. O yüzden biraz bunun kara delik yollamalıyız. Uzay yıldırım. Şöyle hadi. Uf, bak. Şu an dur. Bak. Evet arkadaşlar. Şu an dünyadan daha küçük oldu. Ama gezegen fırlatıyoruz ya, o dünyayı demiyorum. Uzaydaki gerçek dünyayı diyorum. İçinde yaşadığımız gezegen. Şu an dünyadan daha küçük oldu, baksana. Dünyadan daha küçük. Şu an bu Avustralya kadar küçük oldu. Uy, delici ışın yolladık ve şu an güneş. Bak güneşin canı azalıyor ve patladı. Bum diye bak şöyle. Pıtık. Bum diye patladı. Yok oldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yapacaksanız bay bay.